Merhaba, burası Arsan Depo Egzoz. İş yerimize gelen bin dokuz yüz seksen beş seksen altı yıllarına ait G kasa Mercedes yakıt deposunun tamirini ve bakımını yapacağız. Bunu paylaşmak istedim sizlerle. Depo yılların vermiş olduğu içinde bir iz, bir kir var. Genel durumu deponun güzel olsa da yılların vermiş olduğu bir yorgunluk var tabii ki. Ama asıl sorunumuz bu değil aslında. Yakıt deposunun şöyle yapalım. Yakıt deposunun alt sacı muhafazalı bir depo olduğu için depo ile muhafaza arasına giren e, çamurun veya toz toprağın depoya vermiş olduğu zarar bu şekilde e, çürük olarak karşımıza çıkıyor. Şu anda bu depo delik ve yakıt kaçırıyor. Tabii bu depo e, sadece bu alt tarafı çürük olduğu için e, keseceğimiz yerleri temizledik. Sacın temiz yerine kadar ulaştık. Markalamasını yaptık. Bu deponun bu altını markaladığımız yerden kesip çıkartacağız. Bu sacın yenisini basacağız. Ve buraya montajını yapacağız. Yani e, şu demektir ki e, eğer aracınızda muhafazalı bir yakıt deposu varsa belli periyotlarda bu muhafazanın sökülmesi, arasındaki kirin yıkanması deponun ömrüne ömür katacaktır. Bu depoyu kestikten sonra tekrar içinde, içindeki durumu sizlerle paylaşacağım. Tekrar görüşmek üzere. Tekrar merhaba. Mercedes deposuna devam ediyoruz. İçini açtık. Görüldüğü gibi zamanın vermiş olduğu bir iz bir kir var tabii ki. Şöyle sildiğimiz zaman da bu kirin altında hala kendi öz malzemesini çok kaliteli bir şekilde kendini koruduğunu görüyoruz. Zaten yapı olarak da ve saç kalınlığı olarak da diğer depolardan daha kalın malzemeye sahip bir yakıt deposu.
Bunun temizliğini yaptıktan sonra, alt sacını yeniledikten sonra çok uzun yıllar sorunsuz bir şekilde kullanılacak hale gelecektir. Burada alt sacını çevirip içinden baktığımız zaman da bu dıştaki pasların içerideki karşılığı olarak böyle gördüğümüz gibi ve şöyle gözeneklenmeler var. Bunlar delinmeye hazır. Hatta delik olanlar var. Şu diplerde görülen, buradan küçük gibi gözükse de her an delinmeye hazır e, yıpranmış bir malzeme var tabii dolayısıyla. Bunun sebebi de muhafazanın arasına giren toz ve pisliklerin belli periyotlarda temizlenmemesinden kaynaklanıyor. Sorun olarak e, özür diliyorum. Neticede bu deponun ömrüne ömür katarak aracın kendi orijinal parçasını korumuş oluyoruz. Temizliğini ve yeni sacını alıştırdıktan sonra tekrar görüşmek üzere. Tekrar merhaba. Mercedes deposuna devam ediyoruz. Deponun iç temizliğini yaptık. Alt tavan sacını alıştırdık. Puntalarını yaptık. Burada gördüğünüz gibi. Gayet güzel oldu. Kendi sacı da çok kalın. Biz de kalın saçtan bir buçuk milimden tavan sacı yaptık. Eski saçı da burada zaten gördüğünüz gibi. Bundan sonraki adımda kaynaklarını yapacağız. Zımparasını yapacağız. Sızdırmazlık testi boyasını yapacağız. Ee, son videoda görüşmek üzere. Teşekkürler. Merhaba tekrar. Mercedes G kasa deposunu bitirdik. İçini dışını çok güzel bir şekilde temizledik. Sızdırmazlık testi ve boyasını attık. Görmüş olduğunuz gibi çok uzun yıllar kullanılabilecek bir duruma getirdik. Bu alt taban sacını buradaki kaynaklardan da belli olduğu gibi buralardan değiştirdik. Eskisi zaten burada. Ee, çok fazla çürüğü var. Ama çürük sadece altta. Bunun da e, bu çürüğün de muhafazadan dolayı e, oluştuğunu zaten daha önceki videomuzda da söylemiştik.
Kuşak yerlerine kadar hepsini aynı şekilde milimetrik ölçüde yerlerini yaptık. Bu kaynak yerlerini isteseydik sıfırlayabilirdik. Burada hiçbir şey de belli olmayabilirdi. E, fakat deponun altına komple muhafaza geçtiği için biz buna gerek duymadık. İçi dışı on numara. Gayet sağlıklı, güzel bir çalışma oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.